Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Değerli dostlarım, bir soru bir teknik köşesinde divan nesri ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Bir sürü şey öğreneceğiz. Haydi bakalım. Divan nesri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eksimizi koyalım. Divan edebiyatı geleneği içerisinde nesir nazmın gerisinde kalmış. Sanatçılar daha çok nazımla hünerlerini, ürünlerini ortaya koymuştur. Evet doğru. Divan edebiyatında nesir yani düz yazı şiirin hep arkasında kalmıştır. Sanatçılar daha ziyade hünerlerini şiir alanında göstermiştir. Nesir divan edebiyatında inşa kelimesiyle karşılanmış. Nesir yazanlara münşi, nesir yazılarının toplandığı kitaplara da münşaat yani genel isim olarak münşaat denmiştir. Doğru. Kıymetli dostlarım, bu işe biz inşa diyoruz. Bu işi yapana münşi diyoruz. Onun topladığı eserlerin genel adı da münşaat olur. Niye duraksadım? Şundan. Şurada divan edebiyatının D'si küçük olacak. Oraya <laughs> takıldı gözüm. Aman dikkat edin, divan edebiyatının D'si küçük. Divan nesri dil, konu ve tür yönünden Arap ve İran edebiyatının etkisinde gelişimini sürdürmüştür. Doğru. Sanatçılar nesirlerinde konu ve düşünceden çok söyleyiş güzelliğine önem vermiştir. Evet, divan nesircileri iyi bir şair olamadıkları için şairlerin gösterdiği yetenekleri nesirde göstermeye çalışmışlar. Haliyle tıpkı şiirde olduğu gibi nesirde de anlattıkları şeye değil nasıl anlattıklarına odaklanmışlar. Doğru. Nesirlerde paragraf düzeni olmadığı gibi noktalama işaretleri kullanılmamış, cümleler oldukça kısa ve yalın tutulmuştur. Şimdi bu cümleye çok dikkat. Evet, paragraf düzeni yoktur divan nesrinde, doğru. Noktalama işaretleri kullanılmamıştır. Bu da doğru. İlk defa noktalama işaretlerini biliyorsunuz Şinasi kullanacak. Ancak cümleler oldukça kısa ve yalın. Yanlış. Cümleler oldukça uzun, ağdalı, ağır ve süslü. Dolayısıyla cümlenin şu kısmında bilgi yanlışlığı verilmiş ki Ö S Y M A Y T'de artık bunu çok sıklıkla yapıyor. Yani şöyle düşünün dostlarım, yani edebiyat bir ezber dersi, yoruma açık bir ders değil. Haliyle ne sorabilir ki bu adamlar daha başka? E aynı soruyu tekrar soramayacaklarına göre farklılık adına ne yapıyorlar? Cümlelere doğru başlayıp yanlışlığı sona bırakıyorlar. Sizin de okumama huyunuzu bildikleri için yanlışlığı genellikle sona saklıyorlar. Dolayısıyla şıkları, soruları tamamen okumalıyız. Evet kıymetli dostlarım, bir soru çözdük, yine bir sürü şey öğrendik. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.